İzmir'den herkese tekrar sevgiler, selamlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Havalar çok sıcak, o yüzden daha hafif yemeklerle devam ediyoruz. Özellikle soğuk salatalar 5 çayımın favorileri. Evet, börülce salatası yapacağız bugün. Pazardan aldığım taze 500 gram börülceyi önce nasıl ayıklanıyor onu göstererek başlayayım. Bunları öncesinde yıkamıştım ben. Evet, her iki ucunu da elimizde şöyle koparıyoruz. Zaten çok tazecik, hemen kırılıyor. Börülcenin boyutuna göre 3 parçaya ya da 4 parçaya ayırabilirsiniz. Zeytinyağlı yemeğini de çok severiz ama özellikle soğuk soğuk salatası gerçekten yazın soframızın özellikle vazgeçilmezi Temmuz ve Ağustos aylarında. Börülceleri ayıklarken ola ki taneli olanlar olabilir. Onların da tanelerini çıkararak ayıklayalım. Bu arada börülceleri temizlemeye başlarken, ayıklamaya başlarken ocağıma 1,5 litre kadar su aldım. Şimdi su kaynamıştır. Hadi ocak başına gidelim. Evet, suyun üzerine 1 yemek kaşığı tuz ekliyorum ve börülceleri ekleyeceğim. Çok uzun süre değil, 10-12 dakika kadar haşlayacağım. Ocağım orta ateşte. 10. dakikadan sonra lütfen kontrol edelim. Çok fazla yumuşatmayalım ama haşlansın, çıtırlığını da kaybetmesin. Kevgiri özellikle üzerine koydum ki yukarıya çıkmasınlar. Birazdan rengi değiştiğinde zaten hazır olduğunu anlayacağız. Soğuk olarak yemenizi tavsiye ettiğim bir salatadır. Evet, hemen süzelim. Gerekirse tekrar suyun altından geçirebilirsiniz. Ama mutlaka iyice soğutmuş olalım. Gerekirse buzdolabında da ılıdıktan sonra bir miktar bekletelim. Evet, börülceler hazır, soğudular ve artık sosunu hazırlamaya başlayabiliriz. Bolca sarımsak kullanacağız. 6-7 diş ezilmiş sarımsak görüyorsunuz burada. İrice bir limonun da suyunu sıktım. Şöyle çeyrek çay bardağı diyebilirim. Miktarı size az gelirse tabii ki artırabilirsiniz. Bir Türk kahvesi fincanı da zeytinyağı ekliyorum. Görmeniz için fincanla ekliyorum. Yoksa göz kararı yapardım.
Ve dolu dolu bir çay kaşığı da tuz ilave edeceğim. Şimdi bu nokta önemli. Aynen ağartma sosu yapar gibi iyice 2-3 dakika böyle rengi hafif açılana kadar sosun karıştıracağız. Burada önemli bir noktadır burası. Lütfen çok iyi bir şekilde karıştıralım. Evet, rengi bir miktar açıldı bakın. Karıştırdıkça açılacaktır. Zeytinyağının o güzel rengi baskın olsa da bizim için şu an bu kadarı yeterli. Közlenmiş 2 adet kapya biber kullanıyorum. Konserve olarak elimde vardı. Dilerseniz hemen 2 tane közleyerek salatanıza mutlaka ekleyin. Çok yakışıyor. Kapya biberi çok fazla küçültmüyorum. Şeritler halinde doğradım. Şimdi bir demet de maydanoza ihtiyacımız var. Onu da salataya doğrar gibi hızlıca doğruyorum ve servis tabağımın yanına gidiyorum. Öncelikle çok iyi soğumuş olan börülceleri ilave ediyorum. Ben bu salatayı bir gün önceden hazırlayıp buzdolabında bekletiyorum. O zaman sunduğunuz zaman sosu da daha çok içine çekmiş oluyor ve daha lezzetli oluyor. Evet, maydanozu da ilave ettim ama bir talihsizlik, kameram sosu eklerken kayıtta değilmiş. Sosu da ekledim bu aşamada ve şimdi hepsini güzelce harmanlıyorum. Sizler de ikindi çayına, misafirlerinize ya da sevdiklerinize herhangi bir öğünde ve tabii ki kendinize bu güzel salatayı yaparak mutlu olabilirsiniz. Videomu burada sonlandırmadan önce eğer tariflerimi beğeniyorsanız lütfen beğeni atmayı ve sevdiklerinizle de paylaşmayı unutmayın. Daha çok kitleye ulaşabilmemizin yolu bu. Evet, yeni tariflerde görüşmek nasip olur inşallah diyerek burada noktalıyorum videomu. Kendinize iyi bakın. Sağlığınızın ve sevdiklerinizin kıymetini bilin. Hoşça kalın.